Sevgili teraziler, hepinize merhabalar. Bu yayınımızda on dokuz yirmi beş Mayıs haftasını değerlendiriyoruz ve size gayet motivasyonlu, gayet dinamik bir hafta geçireceğini söylemek isteriz. Evet, bir süre, e, uzun bir süre belki de pek çok duygusal çalkantı yaşadığınız, iniş çıkışlarınız oldu. Ancak bu hafta şundan netleşeceksiniz. Yaşadığınız onca, e, hatta uzun süredir yaşadığınız onca iniş çıkışlı sürecin e, aslında size bir içsel, duygusal arınma getirdiğini fark ediyor olacaksınız ve belki de iyi ki diyeceğiniz bir dönemdesiniz ve şu anda elinizde kalan bir rahatlama, aynı zamanda da bir dinamizm, bir motivasyon artışı olacaktır. Özellikle bu hafta itibariyle. E, sosyal çevrenizden destek görebileceğiniz bir haftadır. İlişkilerinizden destek göreceksiniz. Gelecek hayallerinize, planlarınıza dair fikir alışverişi yapacaksınız. Belki de e, yakın çevreniz sizi gelecek planlarınıza yakınlaştıracak, yaklaştıracak. O konuda size destek olacak insanlarla tanıştıracak. E, iş konularına bağlı olarak işbirliği yapacağınız e, kişilerle tanışacaksınız. Ortaklık geliştirme kararı alacaksınız. E, demektir ki ilişkilerde oldukça e, size destek olacak bir haftadan geçeceksiniz. E, İşinizle, kariyerinizle ilgili bir değişim sürecinin içerisine giriyorsunuz. Bu bir süreçtir, başlamıştır ve ilerleyecektir. Ancak e, gelecek hedeflerinize yönelik planlarınıza dair almak istediğiniz sonuçlar için biraz daha zaman var. Size biraz daha sabır demek istiyoruz. E, sonuçlara ulaşmanız mümkün olacaktır. E, bu hafta iş ilişkilerinize hassasiyet gösterin. Arkadan konuşmalar söz konusu, manipülasyonlar söz konusu. Ama e, siz eğer e, dayanıklı olursanız, soğukkanlı olursanız bunların hepsinin üstesinden gelmeniz mümkün olacaktır. Yanlış anlamalara, anlaşılmalara kapılmamaya çalışın. Mesafenizi lütfen koruyun. Ee, en azından biz bunu şimdiden size hatırlatmış olalım. Eşinizle ya da partnerinizle de motivasyonu yüksek bir hafta, e, dinamik bir hafta olacak. E, aranızda gelişmiş negatif e, konular varsa bu hafta gayet de iyileştirmeye açık olacaksınız. Birlikte hareket edeceksiniz. Biz bilinciniz yüksek olacak. Birlikte kararlar vereceksiniz. E, sadece e, dış çevrenin söylemlerinden, dedik ya, manipülatif bir hafta olabilir sizin e, adınıza. Dış çevrenin söylemlerinden ilişkinize etki aktarmamaya çalışın. Bu konuda da soğukkanlı olur, e, hatta uyanık olursanız ilişkiniz gayet de keyifli geçecektir bu hafta. Evet, yeni ilişkiler bakalım ne olacak? İlişkisi olmayanlar ne yapacak bu hafta? E, yeni ilişkilere açık bir dönemdeyiz. Bir süredir gökyüzü öyle bir imkan sağlıyor bize. E, dolayısıyla yeni tanışmalar ihtimali vardır.
Ancak bu yalnızlar için geçerlidir. Zaten bir süredir yeni bir ilişki içerisindeyseniz kendinizi bu ilişkiye, bu kişiye daha yakın hissedeceksiniz. Onunla daha çok vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Ee, henüz taze bir ilişkiyi ve ilişkiyse ve pek de ciddiye almadıysanız, evet, bu haftadan itibaren ilişkinizi ciddiye almaya başlayabileceksiniz. Ee, bu anlamda da gayet keyifli bir hafta olacaktır. Güzel geçmesini dileriz haftanızın. Hepinize sevgilerimizle tekrar görüşmek üzere.